Bu videoda dünyanın en yetenekli çocuklarına bakacağız. Öncesinde kanala abone olmayı unutma. sekiz yaşındaki takla kraliçesi kaç tane takla attı ya? Şu an sayamadım. Herhalde bir on tane falan atmıştır. Hala devam ediyor. Ben bir tane bile atamıyorum. Nasıl siz on tane on beş tane atıyorsunuz ya? Kolaymış gibi gösterdi. Gerçekten şu an tahta kırıyor ve çok kolay görünüyor. <laughs> Gerçekten seni tebrik ediyorum. Önemli olan zaten yapılan işi kolay gösterebilmekte. Eğer kolay gösterebiliyorsan gerçek profesyonelsin. Bu çocuk bir şey diyeceğim, deadlift mi yapıyor şu an? Hem de galiba yirmi beş yirmi beş elli kiloyla deadlift <laughs> yapıyor yani. Genelde insanların deadlift yaptığı bir kilodur. Yetişkin insanların. Şuna bak, kettlebell'le falan çalışıyor. Sporcu çocuğu ben tebrik ederim abi. Kimlerin yoyosu vardı görmek istiyorum. Benim vardı, çok da seviyordum. Ayrıca da bu hareketin adı D N A hareketiydi. Ben de yapıyordum ama çok eğlenceli bir şey ya yoyo. Da yani ben bunu yapana kadar göbeğim çatlamıştı. Sen nasıl bunu öğrendin hemen? Topu çevirme işini hiç yapamam. Vay, şuna bak. Oo, hareketleri kesti. Attı tuttu. Oradan öyle falan. Aa, üstüne de durdu. Ya ben topu hiç çeviremiyorum ya. Yıllarca çok uğraştım şu topu şöyle çevireyim diye, başaramadım. Bir hilesi var ama bana kimse söylemiyor onu. Lütfen açıklayın. Aa, böyle hareketlerle işlemleri yapan çocukları açıklayamam. Yani <laughs> nasıl açıklayabilirim ki? Şu an gördüğüm şeyleri benim hesap makinesiyle toplamam bile çok zor. Çünkü çok hızlı geçti. Bakalım. Cevap bir. Hesaplayın, cevap doğru mu çıktı? Masa tenisinde bir şey diyeceğim. Şu çakmalara bak. Hareketleri kes. Sen kaç yaşındasın ya, böyle güzel masa tenisi oynuyorsun. Bayağı iyi oynuyor şu an. Bu çocuk adam kovboy mu olacak ya bu? Rodeo modeo öyle bir şeyler herhalde. Şu iple yaptığı hareketlere bak. Şu an bir yuvarlak yaptı. Herhalde o atacak oradan sonra. Ya şu çocuğun yerinde ben olsaydım muhtemelen kendimi dolamıştım o ipe. Gördüğüm en iyi basketbol atışını yaptı. Çok etkileyiciymiş. Geliyor. O neydi ya? Bir saniye. Bunu bir daha izlememiz lazım. Takla atıyor, yerden alıp gönderiyor. Yani söyleyecek hiçbir şeyim yok. Ben bak daha oradan basketi zor atarım. O taklayı da zaten atamam. Bunu yapabilir misin? Ee, bunu yaparım herhalde ya. <laughs> O kadar da değil. Ama o yaşta yapmam mümkün değildi. Şuna bak. Hangisini nereye götüreceğini çok iyi biliyor. Çocuk adam geliyor yedi yaşında. bir iki üç takla. Şuna bak ya, hareketlere bak abi. Nasıl olabiliyor? Ben daha bir tane geriye doğru şu taklayı atamazken siz nasıl atabiliyorsunuz bunu? Sen işlemleri mi yapacaksın? on sekiz bölü üç. dokuzda neyi çarparsam yetmiş iki eder. Yani hani o yaşta olması gerçekten <laughs> müthiş değil mi ya? Ben mesela hala dokuzlarda düşünürüm. Bir şey diyeceğim, yüz elliye bölüyor. İki hanelileri anladım da üç hanelileri falan onları da yapıyor bu çocuk. Mesela iki yüz elliyi neye bölersek şu sonucu alırız. Benim bunu çözmem zaten on dakika kafadan. Oo, snowboard. Havalı çocuk seni. <laughs> Güzel de kayıyorsun gibi şu an. En azından düşmedin. Yani abim gitmişti snowboard'a. Dedi ki hiç yerden kalkamadık ki kayalım ya. <laughs> Muhtemelen ben de snowboard'a gitsem kayamam. beş yaş nasıl gidiyor? Pasta mı yapacaksın sen?
Bak sen. Şunlara bak. Baya baya yapıyor. Bana şu an pasta yap desen yapamam yani. Hot dog görünümlü yaş pasta yaptı. Bütün malzemeleri bana ver, ben şunu YouTube'dan izleye izleye bile yapamam. on yaşında ninja. Oo, hareketleri kes. Sen bu nasıl bir şeyler şu an, nasıl yaptın bunları? Ben on yaşında ne yapıyordum? Bilgisayarla G T A Vice'de oynuyorumdur yani. En fazla yapacağım şey o. Sen şu an ne yazıyorsun ya? Ben senin ne yazdığını da anlamadım. Kök iki artı kök beş falan. Bunları nasıl yapıyor <laughs> olabilirsin şu an? Sıfırı da buldu. O zaman şimdi matematiği iyi olanlar bunu çözsün. Gerçekten cevap sıfır mı? Çocuk bir şey diyeceğim. Kapıyı kredi kartıyla açtı ya. <laughs> Gerçekten bunu nasıl öğrendin? Bak eline almış feneri. Kredi kartını tak da açtı. Sen ne yapıyorsun? Yukarıda bir şeyler yazdı ama okuyamadım. Bunları mı çizdin sen? Bunlar eğer senin çizimlerinse gayet iyi. Yani sen demek ki ileride iyi bir sanatçı geliyor demektir. Şu çizimlere bak. Sendeyiz bebek adam. Sen bowling atma ne olur. Ya hepsi devrilmesin ya. Çok üzülürüm bak. Bak gidiyor bak, sağa doğru gidiyor. Hayır ya. <laughs> Hayır. Devrilmesin. Aha. Bir şey diyeceğim. Ya abi küçücük çocuk devirdi. Bir ben deviremedim şunun hepsini ya. Kendimden utanıyorum. Çocuk ressam galiba. Bunları sen mi çizdin? Bunu sen çizmiş olamazsın ya. Tablette bir şey diyeceğim. Yine bir çizimler falan yapıyor da oradan bir şey izliyor ve oradan da çizim yapıyor. Hem de baka baka mı çiziyor? Abi altta film var, üstte şunu çizmiş. Ben çiz desen çizemem yani şu an. Geleceğin N B A oyuncusu mu geliyor? Vay. Bak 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 hareketlere bak. Oha, hareketlere bak, şu an çalım yedim. Hadi nasıl geçeceğiz? O bacak arası falan hop. Hadi bakayım. <laughs> Nasıl çalım atıyor öyle, fake'lere bak ya. sekiz yaşındaki çocuk yo-yo ile alakalı bir şeyler yapıyor. Aa bunu da biliyorum, bu hareketi de yapabiliyordum. Bunu da yapıyordum. Siz yapabiliyor muydunuz bunları? Aa, ben bir ara yo-yo ile gerçekten kafayı bozmuştum. Bütün gün şu. Atıp atıp çekiyordum. Atıp atıp çekiyordum. Bence yo-yo akımı bir daha geri gelsin. dokuz yaşındaki çocuğun senden daha iyi yetenekleri var. Bak sen hareketlere bak. Yandan attı topu. Şişe bottle flip oldu, o da basket girdi. Gerçekten benden iyi bak. <laughs> Şu hareketleri ben yapamam. Logolar hepsini biliyor mu? Tesla'yı bildi. O ne? Kia mı? Görmüyorum ki. O ne? Porsche. Bir şey diyeceğim, bu yaşta çocuğun bütün logoları bilmesi sizce de çok garip değil mi ya? Şuna bak, ben bile aralarda bilmediğim logolar var. Hepsini ezberlemiş. Oo, dansçı çocuk. Bakalım nasıl bir dans geliyor şu an. Şu an maksimum bu çocuk on yaşındadır ve hareketlere bak. Ne kadar güzel dans ediyor ya. Saf yetenek. Oo, bayağı iyi. Rubik rekor mu? Şu an inceledi. bir, iki, üç, dört, beş. Kaç saniye oldu bilmiyorum ama iyidir herhalde yani. Şuna bak ya. Abi hiç istifini de bozmuyor. Ben hayatımda bir Rubik bile çözemedim. Yani üç beş saniyede çözmeyi bırak. Ben yirmi sekiz senedir çözemedim ya. Çocuk şu an ne kadar güzel dönüyor ya. <laughs> Müziğe ne güzel kaptırmış kendini. Nasıl böyle güzel güzel dönebiliyorsun? Ayrıca nasıl midem bulanmadı? Şu an ben kustum yani. Max yedi yaşındaymış. Ne olmuş? Birinci sınıf. E bir şey diyeceğim. Çocuk tasarımcıymış ya. Moda tasarımcısı çocuk, şuna bak. Dikiş nakış falan her şeyi yapıyor. Aa, televizyona falan çıkmış. Tasarımlara bak. <laughs> Çok iyi. altı yaşında yedi yaşında daha ve şu yüz tane tasarımı varmış. Max'e ben bir şey diyemeyeceğim yani. Helal olsun Max. Sırada dünya limbo şampiyonunu görüyorsunuz. Şunların altından yere yatarak geçti ya. Patenle bacakları ayırdı. Şu kadarcık mesafeden geçiyor şu an. Abi bacaklarım koptu bak, seni izlerken gerçekten bacaklarım çıktı. Şu an ağır bir squat görüyorum. Bas! Bas! İşte bu. Şu kaç kilo kaldırdım bilmiyorum ama çok iyi bir şey kaldırdığına eminim. <laughs> Yani bayağı iyi kaldırdı o ağırlığı ya. Ben şu an onun altında çak diye ezilmiştim. Bu arada orada nereden baksanız bir üç yüz kilodan fazla var herhalde. elli, yüz, yüz elli olsa işte galiba öyle bir şeyler var. Kolay değil yani. Sen ne yapıyorsun? Şu an iki tane top var orada. Abi illüzyon yapacak herhalde. E nasıl üç top oldu ya? İki tane vardı orada. Daha demin diğeri de dışarıdaydı. Benim bunu bir daha izlemem lazım. Şimdi tamam, iki orada, bir orada. Şu an o birde gözüm. Tamam aldın. Yani o nasıl orada oldu? Şu an o nasıl üçlendi ben anlamadım. Sen niye yoga topunun üstündesin ya? Geleceğin jokeyi misin sen? <laughs> Şu hareketlere bak. Harbi jokey bu. Geleceğin jokeyi olacak. Nasıl vuruyor ya? Sen bayağı iyi at sürersin bence. Ben inandım şu an. Bardak para. Bardak para. Bir bardak kart top. Ee, ne olacak şimdi? Şu an galiba görevleri yapıyor ve yaptı. Çok da basitti yani. <laughs> Bir raket ve bir sürü top görüyorum. Şu an orada kaç tane top var sayamadım ama hiçbirini yere düşürmüyor ya o badmintonların. Şuna bak. Hiçbiri yere düşmedi. Ben daha bir tane badminton'ı sektiremiyorum. Hatta bakın efendim, odamda da bir badminton seti var. Neden var diye sormayın. Ben de bilmiyorum neden var. Bir deneyelim. Badminton topu sektirmeyi deneyelim. Çünkü zor. Bakalım sektirebilecek miyiz? Geliyor. beş oldu. Ah beş. Adam elli tane çevirdi orada. Abinin kasları iyiymiş. Bir saniye, ip atlarken bir de havada taklalar falan. Havada takla atarken ipi çevirmeler. Ben ne diyeceğim ki bu adama ya? <laughs> Bu adama ne diyebilirsin ki? Flipbook'ta ne var? Böcek.
Aa, böcek surat oldu şu an. Bir şey oldu. Bunu mu çizdin sen? Ne kadar da garip bir şeydi ya. Abla galiba ayağıyla ok atacak. Ablacım dikkat. Dikkat, ok geliyor. At bakayım. Harbi on ikiden vurdu ya. Hem de baş aşağı hem de böyle durarak. Oo, geleceğin Mike Tyson'ı mı? Muhammed Ali Clay'i mi? Hareketleri kesti. Şu an ben bu çocuktan tırstım. <laughs> Şu an var ya bak, net beni alır ya. Tekler beni yani. Sen ne yapıyorsun? Galiba ha, telleri büküp vay ağaç yapmış. Yıllar önce abim bunun bir küçük modelini yapmıştı, şu kadar falan, ama bu çocuk o yaşta bu kadarını yapmış. Şuna bak, tellerden yapmış. Abi galiba şekilli hareketler yapacak diyecektim. Duvarda sekti bacak arasından. Bir bacak arasından daha. Bir de basket girerse süpersin. Ben bir şey diyemem. Abla sendeyiz. Gelir mi güzel bir hareket? Oradan öyle dön gel. Hadi bakayım. Oy. Oo, bir de düşmedi. Ayakların üstünde durdu. Yani şurada şu taklada ayak üstünde durmak gerçekten çok zor. Evet gençler, bu videonun daha sonuna geldik. Dünyanın en yetenekli çocuklarına baktık. Eğer izlerken eğlendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşundan beleş bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir tane like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Abone olmayan kalmasın. Şimdi şu videoları da izleyebilirsiniz. Ben kaçtım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.